Türkiye'de uyuşturucu bağımlılığı özellikle son yıllarda endişe verici bir hızla artış göstermektedir ve pandemi gibi yayılmaktadır. Bu durum toplum sağlığını ciddi şekilde tehdit eden bir kriz haline gelmiştir. Metamfetamin kullanımındaki artış, tedavi başvuruları. iki bin on altı yılında yatarak metamfetamin tedavisine başvuranların oranı yüzde üç virgül beş iken iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde otuz yediye yükselmiştir. Madde bağlantılı ölümler. iki bin yirmi yılında madde bağlantılı ölümlerin yüzde otuz biri metamfetamin kaynaklı iken iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde elli altıya yükselmiştir. Genel uyuşturucu kullanımındaki artış, olay sayıları, iki bin yirmi bir yılında metamfetaminle ilgili olay sayısı bir önceki yıla oranla yüzde yetmiş artış göstermiştir. Ele geçirilen miktarlar, iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de yirmi iki ton eroin ele geçirilmiştir. Bu miktar bir önceki yılın on üç ton üzerindedir. Bu veriler, uyuşturucu kullanımının Türkiye'de hızla arttığını ve toplum sağlığını tehdit eden boyutlara ulaştığını göstermektedir. Özellikle metamfetamin gibi tehlikeli maddelerin kullanımındaki artış, acil ve etkili müdahalelerin gerekliliğini ortaya koymaktadır. Toplumsal mücadele ve farkındalık, uyuşturucu bağımlılığıyla mücadelede toplumun tüm kesimlerinin bilinçlenmesi ve ortak hareket etmesi hayati önem taşımaktadır. Eğitim, erken müdahale ve rehabilitasyon hizmetlerinin yanı sıra ailelerin ve gençlerin bu konuda bilgilendirilmesi, bağımlılığın önlenmesinde kritik rol oynamaktadır. Unutulmamalıdır ki uyuşturucu kullanımı sadece bireyi değil, ailesini, çevresini ve tüm toplumu etkileyen bir sorundur. Bu nedenle hep birlikte hareket ederek geleceğimizi tehdit eden bu tehlikeye karşı dur demeliyiz.